Bir tane mobil uygulama olsa marketten alacağınız her türlü ürünün arkasının fotoğrafını yükleyerek ürün içerisinde bir zararlı madde var mı yok mu bunu anlamanıza yardımcı olsa. Şimdi Marketto uygulaması bunu yapabiliyor. Ürünün arka etiketinin fotoğrafını çekip yüklüyorsunuz ve sizin için şu şekilde sonuçlar veriyor. İçeriğinde herhangi bir alerjen var mı, gluten bulunuyor mu, herhangi bir zararlı madde var mı gibi bütün detaylarını sizlere paylaşıyor ve hangi bileşen ne için kullanıldığını da sizlere anlatıyor. Peki ben bu uygulamayı herhangi bir yazılım bilgim olmadan nasıl yaptım? Gelin size onu göstereyim. Az önce size gösterdiğim detay sayfası bu şekilde. Alerjen, içindekiler, uyarılar, risk oranı, Nutri-Score, gluten içeriği gibi detaylar bulunuyor. Şurada da hemen tarama sayfasını göstereceğim sizlere. Tarama butonuna tıklandığı zaman da ekranda görmüş olduğunuz gibi aksiyonlar çalışıyor ve bu aksiyonları da belli başlı koşullara göre tasarlıyorsunuz. Flutterflow üzerinden kod bilmeden nasıl uygulamayı yapabilirsiniz? Bununla ilgili daha detaylı içerikler görmek istiyorsanız profilimi takip etmeyi unutmayın.